Evet, balıkçı geldi balıkçı diyoruz. Yine top arkası silikonla birkaç atış yapacağım. Şöyle beyaz silikonum var. Arkasında da bir tane küçük. Şöyle. İkili yirmi gram top arkası. bir buçuk iki metre. Rastgele diyelim. Side'deyim, gün batımı. Tam balık saati. Bakalım bir şey denk getirebilecek miyiz? Evet, aldım. Aldım, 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 aldım. Neymiş bu? Evet. Çok güzel bir istavrit.
Number, number one.
Şöyle. Number, number one.
Number one.
First one for today.
Also,
Bye bye. <laughs>
ja, dann,
Small.
ja.
For, for this kind of fish it's normal. But last one was bigger. Bir tane güzel bir istavrit geldi. Onu da geri gönderdim. Evet, arkasında almadı. Arkasında çıldırdı, çıldırdı. Çıldırdı. Aldı. Oo. İki tane birden aldım. Biri bıraktı galiba. Evet. İkinci istavrit geldi. İkinci atışta ikinci istavrit.
Das ist ganz schön gut.
İkinci atışta ikinci istavrit arkadaşlar. Sürüyü bulduk. Hemen atışlarımıza devam ediyoruz. İki tane vardı. Birisi bıraktı. Çıldırıyorlar benim silikonlara. Çıldırıyorlar. Nasıl acıkmışlarsa artık. Evet. Bir tane daha. Bir tane daha aldım. Çıldırıyorlar benim silikonlara. Çıldırıyorlar. Çok güzel bir istavrit daha. <laughs> Good, good. Good fish. Şöyle. Çok güzel bir istavrit daha aldım.
Ich habe hier auf, auf Dings bei mir drauf ist. Ja. Ich habe gefangen.
Şöyle çok güzel bir istavrit daha aldım.
Evet. İlk iki atışta iki balık aldım. Atışlarıma devam ediyorum. Şu an balık çok istekli. Benim silikonlara bayılıyorlar şu anda. Atışlarıma devam ediyorum. Herkese rastgele. Gerçekten top arkasıyla av yapmak benim favorim. Vazgeçemiyorum bu teknikten. Çok keyifli oluyor. Balığın vuruş anları olsun. İnanılmaz heyecan verici benim için. O yüzden ben bu teknikten vazgeçemiyorum. Favorim. Ama birçok teknikte de av yapıyorum. Bu yaz çok güzel planlarım var. Sizlerle de paylaşmak istiyorum bunu. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Çok güzel videolar hazırlayacağım bu yaz inşallah. Havalar da ısındı iyice. Evet, sürü yer değiştirmiş olabilir. Hemen farklı bir noktaya doğru atışımı yapıyorum. Bugün balık erken başladı. Gerçekten normalde gün battıktan sonra ki yarım saat, bir saat. Evet, evet aldım. Çok güzel. Çok güzel, gel oğlum. İkili olabilir. İkili olabilir. Bayağı gezdiriyor ya da iyi bir şey. İri bir şey. Oo, oo, bayağı geziyor bu. Çıldırdı, çıldırdı. Neymiş bu? İki tane azman istavriti.
Gut.
İki tane birden. Şöyle arkadaşlar.
Ich.
İki tane birden. Çok güzel boy. Çok güzel.
Polska.
<laughs>
Ein Polska, ich ist gefahren in Hekene. Five. Five, full house.
Five. Wow.
Full house. Uh, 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 Norwegen.
Şöyle.
In Polska.
Şu.
Der ist gut.
Yutmuş, ambarlamış arkadaşlar. Yutmuş büyük olan. Onunla biraz uğraşacağız. Şunu çıkartalım. Ama gerçekten boylar efsane. Efsane boylar, efsane. Tam böyle balığın yerini ararken efsane boyda iki tane. Yani yakaladığım en büyük istavrit olabilir. Şöyle efsane boy, lüfer gibi. Evet, tekrar merhaba. Atışlarımı aynı noktaya doğru yapıyorum. Gerçekten inanılmaz verimli geçiyor bugün. Balık erken başladı ve boylar gerçekten çok iyi. Yani beş atışımın dördünde balık aldım. Ve boylar gerçekten çok iyi. Gerçekten bu kadar büyük istavrit beklemiyordum ben. İlk ikisi biraz küçüktü ama son iki aldığım gerçekten hayatımda tuttuğum en büyük istavritler. Azman istavritler. Umarım devamı gelir. Oltası da olan herkese rast gelsin. Evet, evet aldım. Çok güzel basıyor. Gerçekten çok güzel bir şey daha aldım. Ya da bir şeyler. Bakalım tek mi iki mi? Tek mi iki mi? Tek ama tek ama boya bakar mısınız? Tek ama boya bakar mısınız? Tek ama boya bakar mısınız? Böyle bir boy yok. Gerçekten böyle bir boy yok arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Hemen aynı bölgeye. Şu an birçok yerde oynak oluyor ama şu an bu tarafta vuran balık en irisi. Yine aynı bölgeye atışımı yaptım. Arkasında aldı. Aldı arkasında. Takip etti. Atar atmaz aldı. Şu an yüzdürüyor. Evet, evet, evet. Gel bakalım. Tek mi iki mi? Tekse yine iyi bir boy. Evet, tek. Yine güzel, çok güzel bir boy daha istavrit. O da gitti. Nasip değilmiş. Tekrar aynı bölgeye. Atar atmaz alıyor arkadaşlar. Atar atmaz. Balık çok hırslı şu an. Evet. Ufak aksiyonlar. Silikonlarımı yüzdürüyorum. Güneş batmak üzere.
Evet, vurdu, almadı. Arkasında, arkasında, arkasında. Arkasında almadı. Tekrar aynı bölgeye. Arkasından bir şey kovalar gibi oldu. Bakalım. Aslı asları var mı? Evet, aldım be. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Tam takip aldığım yere doğru tekrar bir atış yaptım. Ve aldım balığı. Bakalım neymiş. Çok güzel geliyor. Oo, bu gezdiriyor bu. Gezdiriyor, gezdiriyor. Tral olabilir. Ne bu? Tral mi? Ne bu? Oo, istavritin güzelliğine bakın. Boya bakın, boya. Şu boya bakın. Allah Allah. Şöyle silikon yine iş yaptı. Harika. Harika bir boy istavrit. Çok güzel boy bir istavrit. Evet, şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir boy İstavrit denk getirdim. Tam takip aldım derken aynı bölgeye atış yaptım ve balığı aldım.